Evet, şimdi gargamız motosiklete binecek. Evet, şaka gibi ama motosiklete binip şu anda gargamız gidecek. Evet. <laughs> İniyor, biniyor. Evet. Garga motosikletle geziyor. Motosikletle gezen garga. Bu garga başka <laughs> garga. Evcilleştirilmiş garga. Keyfi de yerinde. Oynaşıp duruyor oralarda. Göstergeyi karıştırıyor. Karga karga gak dedi, çek şu dala bak dedi. Bu garga ama aptal garga değil. Hiç de budala değil. <laughs> Geliyor bizim garga. <laughs> Fren yapınca kendisinin de dengesi bozuldu. Evet, Abdurrahman Uzar. Bu gargayı nasıl böyle eğittiniz? Bize bunu anlatabilir misiniz? Bu bildiğimiz vahşi garga değil mi?
Ona sevgimi verdim. Gel. Oğlum. Bak.
Çok sevdi motor gezisini demek ki.
Evet. Gel. Tamam, alabilirsin motoru.
Sen garganı al, adam motoru alır zaten. <laughs>
Gel. Gel. Atla oğlum, atla. Al motoru. Bisikletle geleceğiz biz.
Bisiklet turu yapacağız bir de.
Gel. Oğlum. Gel.
Evet, bir köpek gibi çağırıyor, gidiyor, uçuyor, geliyor, bir ıslığa bakıyor her şey. Az önce baktık yok burada, geziyor bir yerlerde. Bunun ıslığını tanıyor tabii. Bir çaldı bizim Abdurrahman Uzar. Gözde erkek kuaförünün sahibidir kendisi. Tıraşlarınızı burada olmaya özen gösterin. Ve bu garganın maceralarına da şahit olun. Şimdi bisikletle gezecek. Bir ıslığa bakıyor. Kaybolduğu delikten çıkıveriyor. Islığı çaldı mı? Bakın şimdi. Nerede kendileri? Gelecek. Bu ıslığa gelecek. <laughs>
Gel. Gel.
Girdi gene buraya.
Yemek yiyor, yemek yiyor.
Yemek yiyormuş. İhtiyaç gideriyor. Evet, yemek yiyor. Heh, bak ıslığı yani gel oğlum. İt gibi gidiyor, geliyor. Bu böyle ya. İt karga bu. Evet, şimdi de bisiklet turuna başladı karga. Bu karga başka karga. <laughs> Yine orada bir şeylerle oynaşıyor. Karıştırıp duruyor gagasıyla. Evet Abdurrahman Bey.
Efendim abi.
Şimdi arkadaşlar merak ediyorlar. Bu bildiğimiz vahşi garga mı diyorlar?
Evet, bildiğimiz vahşi karga. Doğa kuşu.
Peki nasıl oldu da bu böyle eğitimli bir hal aldı?
Bizim bununla hikayemiz bu yuvadan düşmüş.
Evet.
Küçük bir yavruydu. Bir arkadaş getirdi geldi. Tabii biz de hayvan severiz ya.
Evet.
Biz de bu adama baktık, büyüttük Allah'ın izniyle işte. O da bizi çok sevdi. Biz de onu sevdik. Şu an aramız iyi şükür. <laughs> Evet.
Çok iyi, çok iyi.
Umarım uzun yıllar dostluk kurarız böyle.
Eminim kurarsınız.
Evet. Yaşasınlar ya.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yayınlamamıza müsaade ettiniz mi Abdurrahman Bey?
Tabii, ne demek? Ne demek?
Teşekkürler.